Evet.
Selamlar, içimizde biraz burukluk var. Nedeni ise Fethiye'den ayrılmış olmamız. Fethiye ile ilgili vlogları şuradan görebilirsiniz. <laughs> Denizli'ye imza gününe gidiyoruz. Fethiye'de verimli günler geçirdik. Bu arada Fethiye'den yola çıktık, önceki vlogları izlemediyseniz. Ee, neden Fethiye'deydik? Çünkü Edremit ve İzmir imza gününün ardından Fethiye'ye gittik. Fethiye'de yaklaşık bir hafta boyunca albümlerimiz için beyin fırtınasında bulunduk. Çeşitli şarkılar için söz yazdık. Ve biraz kafa dinlendirdik, biraz dinlendik, biraz eğlendik. Şimdi Denizli ile devam ediyoruz. Fethiye'den yola çıktık Denizli'ye. E, herhalde bir üç dört saat yolumuz var. Benim biraz içim buruk yani. İçim Brooklyn. Hatta o kadar saldırganlaşacağım ki içim Bruce Lee bile olabilir.
Yollar güzel.
Çok bir şey yok yollarda ama güzel yani.
Ama arkasına müzik koyup böyle bir anda gidince...
Yollarda bulurum seni, takvimlerden çalarım seni. Mola verdik. Neredeyiz? Bur Burdur mu?
Artuç, Artuç, Burdur il sınırı.
Andıç mı yazıyor? Ne yazıyor?
Ardıç.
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 Ardıç restoran, otel. Bayağı otantik bir yer yani. Şu an gördüğünüz kısmı sadece küçük bir kısmı.
Bir bu kadar yerin altında var. <laughs>
Bu kadar güzel bir yerde mola vermeyi beklemiyorduk yani. Siz de görüyorsunuz vloglarımızda mola verdiğimiz yerler pek de iç açıcı yerler olmuyor. Keşke acelemiz olmasaydı da uzun uzun oturabilseydik. Ancak şöyle bir sorun var. Saat on biri çeyrek geçiyor. ikide Denizli imza günümüz başlıyor. Yani üç saatten az bir süre içinde imza günümüz başlayacak ve biz Burdur il sınırındayız henüz. Dolayısıyla hemen bir çay kahvemizi içip bir kendimize gelip dinlenip yola aynı şekilde devam etmemiz gerekiyor. Bir yandan da şöyle bir sorun var. Çok fazla ceza yedim biliyorsunuz önceki vloglarda hatırlarsınız. Ben ekstra irite oldum bu ceza yeme olayından dolayı. Dolayısıyla yüz yirmiyi geçmiyoruz yollarda. yüz yirmi ile de bir yere kadar gidebiliyorsun yani.
Denizli'ye kadar gidebiliyorsun. <laughs>
Geç kalırsak da şimdiden Denizlili arkadaşlardan özür dilemiş olayım. Denizlili. Denizlililer.
Denizli'lere. Denizli.
Denizliliyim.
Ee, Denizli Bey.
Denizliliyim. Harbiden ya bu sorun ama yani. Nerelisin? Denizliliyim. Bu li'lerin sayısını tutturamayabilirler. Yani iki li diyeceklerini bir li, üç li falan olabilir.
Denizliler. Evet. <laughs> Keşke Kızılderili olsalardı.
Denizliliyim.
<laughs> Evet, buradaki ördeklerle röportaj yapmaya gidiyoruz.
Şu anda Burdur'dayız. Tabii göremedik şehir olarak. Biraz dışından geçiyoruz ama muhakkak bir gün Burdur'a da yolumuz düşecektir. Çok da bir şey yok ama güzel yani. Bir mola daha verdik, vermeyiz diye düşünüyorduk ama çok acıktım. Yine köfte yiyeceğim. Yani yapacak da çok bir şey yok. Mola yerimiz her zamankiler gibi. Anladınız siz onu.
Muhtemelen köftenin çok bir şeyi yoktur abi.
Yoktur abi zaten. Bir beklentim yok, karnım doysun istiyorum. İşte yurdun dört bir yanında yöresel tatları <laughs> tatmaya çalışıyoruz ama beceremiyoruz da yani. Öyle insanlar da değiliz galiba. Hep köfte yedik.
Evet.
Denizli'ye girmiş bulunuyoruz. O radar seksen diyor ya. Güzel yani.
Güzel güzel.
Bayıldık biz Eskişehir'e, şeye, Denizli'ye.
Hoş girdik. Hoş geldik.
Peki buranın adı gerçekten neden Denizli? Yani şaka bir kenara.
Şurada
Denizlili arkadaşlar bir yorumla alta bizi bir bilgilendirirse sevinirim. Ya deniz olmayan bir yerin adı neden Denizli konur? Denizli'deyiz. Ee, horoz heykeli vardı. Oraya geçtik. Dümdüz devam ettik. Merhaba.
selfie var mı? Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim. Kendine iyi bak. Geyikhane isimli kafedeyiz. Burayı çok beğendik. İmza günü başlayana kadar, düzenlemeler yapılana kadar burada bekleyeceğiz. Organizatörümüz sevgili İbrahim kardeşimiz.
A R abi.
Efendim?
Mahlasım A R.
Are.
A R.
A R
Are.
A, sadece A R.
R R R.
Aynen.
Ama noktalı galiba.
Sadece A R. Aynen. Noktalı da nokta yazılmıyor. Sadece A R abi.
Hı. Noktalı söylenmiyor ama noktalı yazılıyor.
Aynen. Hayır, noktalı da yazılmıyor.
Tamam. He.
Ama hani noktalıymış gibi okunuyor.
A R.
Aynen.
Organizatörümüz sevgili İbrahim Are kardeşimiz. Buranın adının neden Denizli olduğuna dair iki tane e, çok inandırıcı hikaye dinledik. Sizlerle de paylaşalım.
Önceden burada çok fazla e, domuz yaşadığı için e, önceden efsaneye göre buraya domuzu demişler. Ondan sonra zaman geçtikçe, e, ilerledikçe sonra Denizli olarak e, kalmış ismi.
İkinci bir efsane, e, burada çok çok yıllar önce bu yerleşim yeri sadece denizle kaplı veya suyla kaplı olduğu için ismi Denizli olarak kalmış. Hatta şu an bile e, bir inşaat veya bir ev yapımında yeri kazdığınız zaman direkt su fışkırıyor yani.
sekiz yüz sekize doğru gidiyoruz. İmza gününü yapacağımız yere doğru. Yanımızda da Denizlili kardeşlerimiz var.
Cehennem sıcağı var.
Ama gerçekten çok sıcak ya. Kartel gibi cehennemden çıktım. Maskemi çıkardım çünkü hayallerden bıktım. Hayatıma adi üçkağıtçı karakterler sızdı. Sineye çekmem için zaman vermez hırsım. Herkes yüzüme tükürürcesineydi, kimse bana inanmadı. Yeterince çile çektim ve olmalıydı bir an. Kaldırdım orta parmaklarımı içinde lüks binaların. Çünkü ruhumu şeytana satmadım, kiraladım. Melek şeytanın tarafında, bu mesele ikimizin arasında. Ah, Savaş alanında, karış toprağa geber yalanınla. Melek şeytanın tarafında. Sevgili genç rapçi arkadaşlarım, paranızı kafa yapıcı maddeleri değil müziğinize yatırın.
Zaten ona yatırıyoruz abi.
Hadi lan. Kalacağımız otele geldik. Burası ne buranın adı ya? Dedeman Park Otel. Burası yani otele ait bir arazi var. Şöyle göstereyim, başka hiçbir şey yok burada. Yani şehrin içinde değiliz. Herhangi bir turistik bir alanda da değiliz. Buraya geldiğimizden beri bir tane bile insan görmedik.
Değil mi?
Otel terk edilmiş mi acaba diye düşünüyoruz. Acayip bir yere geldik. İlk defa bu kadar ıssız bir otel görüyorum. Yani güzel, rahat bir oda. Çok daha rahat değil ama güzel yani. Üf üf üf. Denizli'de pek yapacak bir şey yok gibi algıladık.
Galiba yok.
Denizli'li arkadaşlar yanlış anlamasın. Pamukkale buraya yakın. Pamukkale'ye geçelim. Oraları bir gezelim dedik. Pamukkale'ye gidiyoruz. Evet. Pamukkale...
Hani tarafta?
Yanlış geldik ya.
Abi çok yanlış geldi.
Bir, bir daha deneyelim.
Şapka da değişmiş.
Evet. Pamukkale'ye geldik. İnanılmaz açız. Yemek yiyecek bir yer bulacağız. Sonra buralara şöyle bir bakacağız. Baydil Restoran diye bir yere oturduk.
Çok sıcak. Tarif edilemeyecek bir sıcak var. Rüzgar esiyor ama sıcak esiyor. Yanıyoruz, ölüyoruz. Böyle bir şey yok.
Gerçekten
Serinleyemiyoruz da.
fenalık geçirmek üzereyiz yani. Ya normal bir sıcak değil bu. Koskoca Pamukkale'de adam gibi yemek yiyecek yer yok bu arada yani. Doğru düzgün bir yer yok abi. Doğru düzgün bir restoran yok. Te- temiz, düzgün gözük.
Klima yok ya. Klima yok. Hiçbir yerde klima yok.
Evet, hiçbir yerde klima yok. Çok enteresan bir şekilde yani.
Klima jero.
Çok da sevdiğimiz söylenemez Pamukkale'yi. Baydil Restoran isimli yerde yemek yedik ama ben yemedim. Karışık ızgara söyledim. Etler bozuk gibiydi. Tatları berbattı. Ee, son zamanlar yediğim en kötü, daha doğrusu yemeye çalıştığım en kötü yemekti. Dolayısıyla buradan ben aç ayrılıyorum. Ee, Pamukkale yolunuz düşerse şu gördüğünüz restorana kesinlikle girmeyin. Pislik içinde, yemekleri de çok kötü, berbat bir yer. Benim bu Pamukkale'yi falan da çok bir gezisim kalmadı. Etrafa baktığımda böyle çok da bir şey yok. Güzel bir göl var. Aslında burası çok daha güzel değerlendirilebilecek, turistlere açılabilecek bir yerken pek de turistik değil. Oysa ne kadar güzel bir park yapmışlar. Ne kadar güzel bir dünya mirası var burada. Ancak tesisler ve işletmeler o kadar kötü ki anladığım kadarıyla buraya turistik herhangi çok bir şey düzenlenmiyor. Daha çok buranın yerel insanı takılıyor burada. İşte çimlere falan uzanmış, serinlemeye çalışıyor. Bence Pamukkale Türkiye'nin yazık olan onlarca yerinden biri. Bu arada hatırlarsınız kamerama Ölüdeniz'de çok büyük bir dalga çarpmıştı. O zamandan beri kamera çok kötü durumda ve şu an şöyle göstereyim.
Son demlerini yaşıyor kamera yani. Yok düzelmiyor ya. Sinirlenip atacağım şimdi şunu. Bu ne, ne abi bu böyle ya? Şöyle yürüyelim. Azıcık düzelttim kapağını. Yani bir beş dakikadır falan uğraşıyorum.
Burada çıplaklar kampı falan var mı? Belki üzerimizdeki yüklerden kurtulsak. Yük derken kıyafetten bahsediyorum.
Yani sanırım çıplak olsak bile serinleyemeyebiliriz burada ya. Yüzme havuzu var. Az önce seni gidi fındık kıran çalıyordu. Yani demeyeyim demeyeyim diyorum ama çok da bir şey yok ya. Ama güzel de değil yani. Dönsek mi ne yapsak ya?
Denizli'nin akşamlarına, çılgın akşamlarına da gitmeyelim. Otele gidip klimayı açıp
Abi odamız da çok küçük ama ya. Duramayız orada da ya.
küçük küçük niye duramayalım?
Abi bütün gece böyle kadar odada mı tıkılacağız yani? Güzel gözüküyor. Değerlendirilse iyi olacak bir yermiş. Ancak pek de değerlendirilememiş gibi. Bilet otuz beş liraymış. Yani ne oluyor otuz beş lira? Merhaba. İçeride tam olarak şu gördüğümüzden farklı bir şey görüyor muyuz?
Evet.
Ne görüyoruz?
Nekropol var yukarıda.
Yani?
Antik şehir.
Hı hı.
Tamam.
Roma döneminden kalma Hierapolis antik şehri vardır. Antik havuz vardır. Termal havuz, müze, antik tiyatro, Saint Philip şeklinde devam eder.
Vallahi antik kentin dibinden geldik yani. Biz şimdi bu Fethiye seyahatinde antik kentleri gezmeye kalksak sabahtan akşama kadar Fethiye'de bulunduğumuz her gün antik kentleri gezerdik.
Bu vlog da böyle oluversin ya. Çok eğlenmedik mi? Daha diğer önceki vloglarda.
Değil mi yani? A
Bunda da bunalıyoruz be kardeşim be.
Evet, hep eğlencemizi mi göreceksiniz? Bir kere de bunaldığımızı görün ya.
Evet. Yanıyoruz, pişiyoruz. Doğru mu?
Doğru ya. Gidelim abi, arabaya binelim. Klima en azından. Arabanın içinde bile otursak daha iyi ya.
Şöyle göster, gelmek isteyenler gelsin.
Gelmek isteyen gelebilir böyle bir yer.
Hoş geldiniz. Buyurun soğuk su, dondurma, kola, fanta buyurun.
Bir şov yapmak ister misin bize?
Dondurma yapımı alın.
Bunu izleyen birçok kişi alır. Ben almayacağım ama.
Tamam da nasıl şov yapayım ki dondurma?
O zaman tamam, doğru diyorsun.
Kimse, kimsesiz şov olmaz ki.
Kolay gelsin. Doğru söylüyorsun.
beş yüz bin kişi izliyor.
Ya tamam da abi dondurma alacak ki ben de yapacağım.
Eee reklama.
Doğru diyorsun. Bakınız bu zihniyeti yüzünden insanlar işlerini büyütemiyor. Yok, strateji yok.
Siz banka hesabına parayı yollayın, ben albüm yapacağım.
Sen belki orada şov yapacağım. Bunu izleyen iki yüz üç yüz kişi daha fazla izlenmeyecek çünkü bu vlog. iki yüz üç yüz kişiden iki kişiye dondurma satsan kâr kârdır. Aranıza Pamukkale'ye gelmeyi düşünen varsa bence gelmesin. Burası da tıpkı e, Antalya Saklıkent gibi
Oha! Bir dakika abi.
kirletilmiş bir dünya mirası.
Tamam boşuna git. Ne gerek var? Ne gerek var? Gitmeye ne... Bir, bir lira var mı?
Atacak mı para gerçekten? Bakayım. Yok abi param ya.
Bakalım ama ya.
Ya nesine bakacaksın işte böyle bir yer.
Ya zoom yap.
Zoom yok bunda.
Ya iyi günler. Şey, içeri girecektik de biz. Giremedik, otuz beş lira falan dediler. Bir liranız var mı? Karşıya bakacağız. bir lira şuradan şeyle, dürbünle. Var mı bir lira bozuğunuz ya?
Vallahi cansız görmüş olalım, geldik buraya. Rize'den.
Müze kartınız yok mu?
Müze kartı da yok, ne var?
Rize kartı var mı?
Rize kartı var bizde. <laughs> Vallahi çok sağ ol.
Teşekkür ederiz.
Of! Nasıl gitmedik buraya? Bembeyaz ama burada klip çekilir he.
Çiçekleri gördüm. Oo. Oo.
Ya.
O yalnız on numara yermiş ya.
Ha, ben de birazcık bakayım.
Müthişmiş ya. Ya bak sen de.
Oradan hiç anlamamıştım, şimdi anlıyorum. Dur aya da bakayım, dur güneşe bakayım.
Hiçbir şey yokmuş yani. Ve çok açım yani. Hiç yoktan ziyan yani.
Aynen, aynen.
Benim yemek bulmam lazım abi. Buranın bir restoranı bir şey var mı ya? Şu an kaçta yemek çıkar burada? Çok açım ya. Kimse de yok. Yani ne yapacağız? Ha, açık mı o ya?
Tın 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 tın.
Benim çok... O...
Oo.
Eyvallah, ben de çok memnunum.
Merhaba.
Emre'nin arabasındayız. Sağ olsun gezdiriyor. Berk gelemedi. Buranın sıcağı biraz çarptı belki. Odada kaldı ama güzel yerlerdeyiz. Yani Denizli bizim gördüğümüzden aslında çok daha fazlasıymış. O ne ya? O polis şeyi mi?
Abi onu ne biliyor musun?
Aa!
Abi bu peder bazen arabayı böyle sıkıntılı yerlere koyuyor, tamam mı? Böyle bir şapka almış. Diyor ki oğlum diyor bu şapkayı görürlerse ceza yazmazlar diyor.
Peki. Server Gazi semtindeyiz. Server Gazi. Emre beni buraya getirdi. Server. İmza gününden sonra dedi seni Server Gazi'ye götür. Bosphorus Lounge isimli mekandayız.
<laughs> Altında takılıyoruz.
Bayağı Boğaziçi Köprüsü yapmışlar buraya. Bosphorus isimli mekandayız. Ee, bu arada mekan da çok güzel bir mekan. Sağ olsunlar. Nargilesi müthiş, yemekleri müthiş. Bunun dışında Emre ile saatlerdir muhabbet ediyoruz. Emre'nin yaptığı altyapıları dinledik. Aranızda bilen vardır, bilmeyen vardır. Bilmeyenlerin bence dinlemesi lazım. YouTube'a M R F yazarsanız, özellikle şu şarkıyı dinlesinler diyeceğim bir şarkı var mı?
Abi son yaptığım şarkılar Lüks ve Serseri, Uçan Para.
Lüks ve Serseri, Uçan Para, M R F yazarsanız.
Epidemik yapımdan da güzel parçalar çıkaracağız inşallah.
Evet, Emre ile bu sırada bayağı bir anlaşmalar anlaşmalar yaptık. <laughs> Güzel planlarımız var.
Odaya geldik. Yani ben geldim. Artık çoğul konuşmaya o kadar alışmışım ki. Berk de burada e, otelde e, düşerse hayatta kal- kalma şansı olmayan bir pencerenin önünde Kafa Topu isimli oyunu oynuyor. Bu geceyi de böyle bitirdik. Birazdan yatacağız. Çünkü yarın İstanbul'a doğru yola çıkıyoruz. Günaydın. beş kırkta kalktık. Saat şu an herhalde altı buçuğa geliyor. Hadi dedik gidelim İstanbul'a. Birazdan İstanbul'a doğru yola çıkacağız. Bu, bu şehri terk etmek üzereyiz. Bu şehri. Günün bu saatlerinde daha güzel gözüküyormuş. Acısıyla, tatlısıyla, tuzlusuyla geldik bir mini turne, mini tatil.
Ekşisiyle, tuzlusuyla.
Her şeyden küçük küçük dokunuşlarla. Kaç gündür yoldayız ve şehir dışındayız onu bilmiyorum.
On!
on gün oldu mu çıkalı?
On, hı hı. Sakinlik, dinginlik de yaşadık, muziplik de yaşadık. Ee, gayet eğlendik de. Ama İstanbul'da özledik tabii.
Özledik özledik. İstanbul'u kesinlikle özledik. Ee, biz geliyoruz İstanbul. Bitti bizim işimiz buraya kadar. Sevgiler.